Evet. Dur. Hepinize selamlar Melisalarım. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi, yani anlamamışsınızdır büyük ihtimalle ama neyse, kapıyı açalım. Girelim. Merhaba. Merhabalar. Ee, evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi birkaç kişi var burada. Merhaba İnci. Merhaba. Arkadaşlar İnci falan var. Birkaç kişi var işte. Da Ela gelecek ve Kübra da gelecek. Her neyse. Ee, onlar daha gelmemiş. Ama ben direkt videoyu açmak istedim. <laughs> Ay telefon yanıyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ofis açtım. Evet. Ee, şimdi bunların hepsi bizim çalışanımız. Burası da benim ofisim. <clears throat> Ofisim derken <clears throat> yani benim oturacağım yer. Herkes edit yapmakla uğraşıyor şu an. <clears throat> Neyse. Ee, bu da kameramanımız arkadaşlar. Büyük ihtimalle burada, yani burada edit ve burada editler görebilirsiniz. Çünkü burada ve burada çekeceğiz. Çekim yapacağız. <clears throat> Burada da yapabiliriz. Ee, kahve ister miydiniz? Olur Linyacığım. Önemli değil. Neyse arkadaşlar. İnci de geldi. Sağ olsun kırmadı bizi. Bu arada yine saçlarını değiştirmiş bu kız. Ya ne var ya? Alt tarafı bir sarıya boyattık. <laughs> Neyse tamam tamam. Ee, şimdi burası bizim ofisimiz arkadaşlar. Yani artık burada çalışacağız. iki yüz abone kutlamasına özel ofis açtım. <clears throat> Ofis açtım. <coughs> ee, İnci arkadaşlar benim yanıma destek olmak için geldi. Ama ona da o da iş yapmak istedi. Evet, şimdi İnciciğimize, incimize, <clears throat> incimize de bir iş verdik. O da ne oluyor ya? O da şey yapacak.
Böyle burada oturacak. Şaka yaptım. O ışık sistemiyle ilgilenecek arkadaşlar. Evet. Ne, neyse. Ben bilerek böyle çok camlı tercih ettim. Çünkü benim için cam daha güzel oluyor. Yani güneş görmek daha iyi. Böyle camlı bir ofis benim için daha rahat. Yani sizin için rahat olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Yo vallahi bizim için çok iyi. Neyse, gördüğünüz gibi herkes çalışıyor. Neden çalışıyor derseniz <coughs> ee, ofis yeni açıldı biliyorsunuz. Her yer tadilatlı. Daha tadilattan yeni çıktı. Neyse. Şimdi neden olduğunu söylüyorum. Burada bugün kutlama olacak. O yüzden herkes çalışıyor. Video falan çekeceğiz. Büyük ihtimalle atarım size, neyse. Bugün burada kutlama yapacağız arkadaşlar. Ee, birazdan büyük ihtimalle akşam olacak siz yani kaydı açtığımda. Neyse. Şimdilik ben geldiğim için böyle göstermek istedim. Neyse hadi bakalım. Görüşmek üzere. Evet. <clears throat> Büyük ihtimalle kızlar gelmiştir. Çünkü az önce zile bastılar. Evet. Selam. Kızlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle geçin. Biz de pastayı keselim. Şimdi pasta ne alaka diye sormayın. Ay. Ofisimizin açılışı için pasta kesiyoruz. Hem de iki yüz abonemiz için. Gelin kızlar, siz yanıma geçin. Evet kızlar hadi geçin. Ay.
Evet. Hadi kızlar pastamızı keselim. Aynen keselim ya. Aynen keselim. Ee, bıçak getirmeme gerek var mı? Evet, şu telefonu da bir bırakayım. Hadi gelin keselim. Ay pasta kesilmiyor, tövbe tövbe. Aman kesilmiyor. Yedim. Kahvemi de içeyim. Kızlar kahve ister misiniz? Ee, yok bana gerek yok. Ee, peki. Ee, ben bir short çekeceğim. Gelmek isteyen. Ben. Peki gel. Şimdi şurada çekeceğiz. Merhaba İncilay. Arkadaşlar bu kadının adı İncilay bu arada. Ben kısaca İncik diyorum da. <laughs> Neyse gel İncicim. İncimizin adı, yani iki tane aynı isimli kişi var. Neredeyse yakın isimleri. O yüzden karıştırmış olabilirsiniz. Bu İnci'ydi falan diye. Çekiyorum. Dans edeceğiz. Don't you baby, like I don't you baby. I know you does make me so. Apatı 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 apatı. Aha aha. Tamam bitti. <laughs> Güzel oldu bence. Editler bitti mi arkadaşlar? Benimki bitti. Bakayım. Bu kağıt ne? O da editlerin listesini yaptım. Ha tamam. E, neyse gelin. Ben fotoğraf çektim. E, ofis turu yapalım mı? Bence olur. Hadi gelin o zaman. Evet arkadaşlar şimdi ofis turu yapacağız. İlk olarak ofisimizin yani girişte direkt mutfağımız var. Mini mutfak.
Böyle mini bir mutfağımız var. Kahve makinesi olmazsa olmazımızdır. Çok güzel bir mutfak. Ben çok seviyorum. Ama küçük yani, çok küçük. Zaten ofis mutfağından ne beklersiniz? Gelin. Burasında böyle gelenler için oturma falan isteyenler için böyle oturma yeri var. Burası da her zamanki gibi çiçeklerle dolu. Gelin kızlar. Arkadaşlar bu arada en sevdiğim üç kankam. Kankam. Neyse. Ha e, şey burası da ana yer. Yani genelde biz burada çekiyoruz videoları. Çekeceğiz daha doğrusu. Genelde burada çekeceğiz. Yani genelde videolarda burayı ve şurayı görürseniz şaşmayın. Şaşırmayın. Burada bir oturma alanı var. Böyle yemek falan yemek için olabilir. Rastgele yaptırdık. Buraya koltuk gelecek. Sarı böyle hamak gibi. Daha gelmedi. O yüzden burayı kapat. Burası <coughs> çalışanların olduğu oda. Yani editler falan bu, bu odada yapılıyor. Gördüğünüz gibi üç kişi bir, bir kafadan edit yapıyor. Neyse. Bir arkadaşımız ilk iki editini bitirmiş. Listede var. Ee, bu şekilde. Burası edit yapma odası. Geçin kızlar. Burası da benim ofisim. Yani benim olacağım kısım. Benim ofisim. Ee, yani bu kadar. Ofis turu olabilir bu videonun adı. Neyse. Bu şekilde böyle dosyalar falan var. Editler için dosya açtım. Böyle bir sürü daha imzalanacak kağıt var. Onları siz boş verin. Gelin kızlar. İnci sen de gel. Ha, çok beğendim de ona bakıyordum. Neyse arkadaşlar. Kızlar siz takılırsınız değil mi? Ben videoyu kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu ofis benim ofisim olacak. Yani artık videolarımızı ofiste çekeceğiz. Ha, evde falan da video gelir ama short videoları ev, evde değil ofiste çekerim. Ee, videomuz böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir videomuzda, canlı yayınımızda falan görüşmek üzere.
Bay bay. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ha. Yorum yazın. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Kızlar geliyorum, bekleyin.